Hmm, miyav. Gideyim de kendime yemek hazırlayayım. Miyav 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 miyav. Anam. Düştüm. Eh, eh, eh. Hemen tavuğumu koyayım. Tamam, tavuğumu koydum. Kediler ne yer? Ben de güzelinden bundan yer. Bir tane gidip babaanneme vereceğim. Pişiyor mu lan? Aha vallahi pişiyor. Yanarsa var ya babaannem beni yakar. Eriyor lan şu an. Heh, tamam. Babaanne dur. Babaanne, babaanne. Bak bana canını sıkar. Aha. Babaannem yere yığıldı. Gel gel gel.
Афанасьев,
Ananı, ananı. Lan hala geliyor.
Афанасьев.
İkinci kez vurdu geri zekalı. Bir tane vurdun yetmedi mi? Karnım acıktı. <laughs> Karnım acıktı. Dalolos kadın. Niye kafama vuruyorsun? Kafam şimdi at gibi olmuştu. Biz at değiliz. Buzdolabına gideyim de biraz tavuk alayım. Ben şöyle açayım buzdolabını. Tavukçuklar gelsin. Güzelinden bir tavuk. Kim beğenmez? Tamam. Koyalım şöyle. Hop, gitmedim aşağı.
Tamam yok gitmiyor. Acaba kemiği pişirebilir miyim? O kadar da abartmayayım ama ya pişiriliyorsa. Tamam iki tane tavuk yerim. Bir tanesinin babaanne yok. Ben babaanneme şöyle güzel bir tane götüreyim. Kadın bana bakıyor sonuçta. Yok ya ben bence patates kızart... Ya yok. Ben tavuk yiyeceğim hepsini. Hepsini ben yiyeceğim. Ya doğrusu kadın bana bir tane it gibi davrandı. Evet, bir tane daha aldım. Ananız internet kapalı ama. Şuradan hemen çıkayım. Tablet virüs kapmadan. Tamam. Üç, üçü de sığdı. Hadi bakayım peşinde. Sizi yiyeceğim. Miyav miyav. Öf güzel kızardı ha. Olsa da yesek. Hadi bakayım yiyelim. Lezzetli lezzetli. Ah. Kim içine? İçine. Dışarıya gitti kırıldı lan. Kadına bak.
Finish here. You can find for me. You can find for me.
Lan. Bu nereden geldi? Şuradan fırlamıştır. Babaanne gel sana sana tavuk getirdim. Bok da yedirebilirdim de. Karı şimdi bok yedireceğimi anlar. Ağzıma sıçar sonra.
Babaanne bana. Babaanne niye yemek ye- Lan? Oha. Babaanneyi gördünüz mü acaba? Acaba flamingo gibiydi. Şu kemiği pişirecek dışarıdaki köpeğe vereceğim.
Finish you. You can't fall for me.
Geldiğinde güncelleme. Açılın. Köpek birazdan obez olmaya... Hayır. Tavuk güneşi yiyor. Ben zaten kediyim yerden. Lezzetli lezzetli. Babaanneme de küçük bir parça vereyim. Babaanne dur, yat aşağı. Al dişlerini ağzına. Babaanne aç ağzını. Bir dakika lan, yedi mi? Al şunu. Yedi vallahi.
You. You're going to for me.
Ananı satayım, karıyı yine kafasından vurdu. Oğlum güzel bir evimiz var ama ben dışarıya
Finish you. You can't fall for me. Uh-huh. Uh-huh. Yeah. I miss you. Something. Huh?
Şu mu? Kemik pişiyor lan galiba. Vallahi kemik pişti. Ananı, ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Babaannemi çıldırtmaya devam ettim. Babaanne. Babaanne bana bakar mısın? Abone olup beğenirseniz babaanne sizi bu şekilde tatlıca bakacakmış. Ah.
Aha gel aşkım.